Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin tarafında çok ama çok önemli bir grafiğimiz var. Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Bizleri önümüzdeki günlerde Bitcoin tarafında neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından genel olarak ısı haritaları tarafında son durumlar neler? Hangi seviyeler bizim için ısı haritaları tarafında önemli? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda bizleri neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından genel olarak altcoin'ler tarafında S&P 500 endeksi ve ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar bu grafik bana ne diye soracak olursanız bu grafik bir SOPR grafiği ve SOPR grafiği genel olarak Bitcoin tarafında uzun vadede hangi bölgelerin potansiyel dip ve potansiyel tepe olabileceğini gösteren bir grafik diye sizlere adlandırabilirim. Şimdi karşımızda bir ileri düzey zincir analizi var arkadaşlar ve sizlere zaten bir önceki videolarımda birçok kez ileri düzey zincir analizleri ile ilgili konuşmuştum. Evet arkadaşlar, karşımızda 2014 yılından beri gelmiş olan bir grafik var. Şimdi burada yaklaşık sizlere 2014 yılından beri olan hareketleri ve sonrasında neler olduğunu söyleyeceğim. Ve ardından günümüze değinmiş olacağız. Şimdi SOPR grafiğinde arkadaşlar bakın sağ kısımda görüyor olmanız lazım. Sarı çizgimiz, yani SOPR'ı temsil eden çizgimiz birin altına düştüğünde bu Bitcoin tarafında potansiyel olarak bir dip arayışının olduğunu bizlere göstermiş olur. Ve burada 2014 yılına mesela gelin hep birlikte bakalım 2014 yılında neler olmuş. 2014 yılında fiyat gördüğünüz üzere düşüyor. Ve düştükten sonra SOPR'ımız buradaki kırmızı seviyemizin, yani sarı çizgimiz kırmızı çizginin altına düşüyor. Yani bir seviyesinin altına düşüyor. Ve akabinde neler oluyor arkadaşlar? Baktığımızda akabinde tekrardan tepkisini aldığını görüyoruz. Bu bir seviyesinin altına düştükten sonra bakın Bitcoin'de yaklaşık 20.000 dolar seviyelerine doğru bir hareket yapıyor 2017-2018 yılına doğru.
Ve ondan sonra gördüğünüz üzere tekrardan biz bir ayı sezonuna giriyoruz. Bitcoin'de şuradaki 20.000 dolar tepemizden sonra fiyat ilk başta 5.000 dolar seviyesine ve ardından 3.000 dolar seviyesine kadar geri çekildiğini görüyoruz. Ve bu süreçte sarı çizgimiz olan SOPR grafiğimiz tekrardan bir seviyesinin altına düşüyor. Ve bir seviyesinin altına düştükten sonra ne anlıyoruz? Bitcoin'in potansiyel olarak bir dip arayışında olabileceğini, bakın kesinlikle bir dip bölgesi değil, sadece potansiyel olarak bir dip arayışında olabileceğini bizlere göstermiş oluyor. Ve ondan sonra ne oluyor? Bakın arkadaşlar, fiyat tekrardan tepkisini alıyor ve kademe kademe bu artış gelmeden önce 64.000 dolar seviyelerine doğru yükselmeden önce bakın burada bir test daha yapıyoruz 3.000 dolar seviyelerine ve burada tekrardan 3.000 dolar seviyelerinde SOPR burada kırmızı çizgimizin altına düşüyor ve tekrar tepkisini alıyor. Ve akabinde nereye yükseliyoruz? 64.000 dolar seviyesiyle 68.000 dolar seviyesi arasına doğru gördüğünüz üzere şu bölgede bir yükseliş yapmış oluyoruz. Peki güncel olarak SOPR'a baktığımızda bizlere neler gösteriyor? Bakın arkadaşlar, güncel olarak baktığımızda aynı bir önceki senelerdeki gibi bir dip bölgesinde olduğunu SOPR'ın görüyoruz. Yani bir seviyesinin altında ve genellikle bu şekilde dönemlerde Bitcoin tarafında potansiyel bir dip arayışının olduğunu da açıkçası net bir şekilde görmüş oluyoruz. O yüzden burada bakın şunu anlamamız lazım. Burası Bitcoin tarafında kesin olarak bir dip bölgesi değil de Bitcoin'in potansiyel olarak bir dip bölgesi arayışında olabileceğini hepimiz net bir şekilde bu grafiğe bakarak anlıyoruz. O yüzden dediğim gibi dikkatli olalım. Şu an Bitcoin tarafında evet potansiyel bir dip arayışı var ama burası kesinlikle bir dip bölgesi diyemiyoruz. Sadece potansiyel olarak bir dip arayışının olduğunu biliyoruz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden kısa vadede ısı haritaları tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar kısa vadede ısı haritaları tarafına baktığımızda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. İlk başta ısı haritaları bizlere neler gösteriyor? Isı haritaları hangi bölgelerde alıcı ve satıcı baskısının yüksek olduğunu bizlere kısa vadede göstermiş oluyor. Ve sizlere bu düşüş gelmeden önce, yani fiyat 22.000 dolar bandına doğru geri çekilmeden önce birçok kez 24.000 ve 25.000 dolar bandı arasında çok önemli bir direnç seviyemizin olduğunu ve buralardan bir geri çekilmenin normal kabul edilmesi gerektiğini sizlere söylemiştim. Ve neler oldu? Fiyat 24.000 25.000 dolar bandından geri çekilerek tekrardan 23.000 dolar bandına kadar geri çekildiğini görüyoruz. Ve sizlere 22.000 dolar bandının da Bitcoin tarafında çok önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Fiyat kısa vadede o destek bölgesinden de destek almış oldu. Şimdi arkadaşlar yukarı yönlü hareketlerde bizim için hala önemli bir direnç bölgesi halinde çalışan bölge 24.000 ve 25.000 dolar bölgesi. Bakın bu bölge bizim için Bitcoin tarafında hala önemli bir direnç bölgesi halinde çalışıyor. O yüzden 24.000 ve 25.000 dolar bandını lütfen yakından takip edelim arkadaşlar. Ve bu bölgenin üzerine doğru kısa vadede bir kırılım gelmesi gerektiğini bilelim. Bakın 24.000 ve 25.000 dolar bandının üzerine doğru kısa vadede kesinlikle bir kırılım gelmesini bekleyelim. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim için önemli destek bölgesi 22.000 dolar bölgesi ve 22.000 dolar bölgesinin altına doğru da ben bir kırılım görülmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bakın kısa vadede zaten birazdan teknik kısımda konuşacağız. Orayı da kesinlikle izlemenizi öneriyorum sizlere. Ama kısa vadede 22.000 dolar seviyesinin altı bizler için ne yazık ki pek pozitif karşılanacak bir bölge olmayacaktır arkadaşlar. O yüzden bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Bakın aşağı yönlü hareketlerde 22.000, yukarı yönlü hareketlerde 24.000 ve 25.000 dolar bölgesi bizim için önemli kritik seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere teknik kısımda Bitcoin'de bakın 24.000 dolar seviyesinin çok ama çok önemli bir direnç bölgesiyle olduğu ile ilgili birçok kez konuşmuştuk. Ve fiyat ne yaptı? Fiyat yaklaşık bu bölgeye gelerek bu bölgeden tekrardan bir geri çekilme göstermiş oldu. Ve bu düşüş gelmeden önce, yükseliş gelmeden önce şuradaki hareket zaten bu turuncu kutunun çok önemli bir destek halinde çalışacağını söylemiştim. Bakın arkadaşlar biz Bitcoin tarafında eğer potansiyel olarak şuradaki yeşil kutuya doğru bir hareket istiyorsak, yani 26.000 28.000 dolar seviyesi arasına doğru potansiyel bir tepki istiyorsak, benim gözümde Bitcoin'in ilk başta bakın şuradaki gri bölgeyi, yani 24.500 dolar seviyesinin üzerine doğru ben bir kırılma ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Eğer bu şekilde bir kırılım görebilirsek Bitcoin tarafında bu pozitif karşılanacaktır ve tekrardan Bitcoin'de 26.000 28.000 dolar seviyesi arasına doğru potansiyel bir harekete sebebiyet verebilir. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlere baktığımızda bizim için önemli destek bölgemiz bakın 20.000 dolar bölgesi. 20.000 dolar bölgesi bizim için şu an Bitcoin tarafında çok ama çok önemli bir destek bölgesi benim gözümde. Ve bu lokasyonun, yani 20.000 dolar seviyesinin, sizlere bu gözle işaretlediğim bölgenin altına doğru açıkçası bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Bakın bu şekilde bir kırılım görürsek eğer bu bölgenin altına doğru, burası neresi? 20.000 dolar seviyesi, Bitcoin tarafında kısa vadede pek pozitif karşılanmayacak bir durum olur. O yüzden burada bu seviyeyi yakından takip ediyoruz. Yani 20.000 dolar seviyesiyle 20.488 dolar seviyesini yakından takip ediyoruz. Ve bu bölgenin açıkçası altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini biliyoruz. Bu seviyeleri de not edebilirsiniz. Bunların size yararı çok olacaktır.
Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler, bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar, Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere Ethereum'da 1700 dolar seviyesinin birçok kez çok ama çok önemli bir direnç bölgesi halinde çalışacağını söylemiştim. Ve gördüğünüz üzere Ethereum bu bölgeden tekrardan yaklaşık 1570 dolar seviyelerine doğru geri çekildiğini görüyoruz. Bakın arkadaşlar, benim gözümde Ethereum tarafında hala 1700 dolar seviyesi önemli bir direnç bölgesi halinde çalışacak. Ve biz Ethereum tarafında yukarı yönlü pozitif momentumun da devam etmesini istiyorsak bence en azından fiyatın 1828 dolar bandına doğru bir kırılım göstermesi gerektiğini düşünüyorum. Yani buradaki yeşil kutunun üzerine doğru bir atılım gerektiği düşünüyorum. Peki neden bu önemli? Yani Ethereum bizler için neden önemli? Ethereum altcoin'ler için önemli arkadaşlar. O yüzden bizim burada Ethereum'da en azından şu lokasyonun 1830 dolar seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görmemiz gerek. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim şu bölgenin altına doğru, yani 1250 dolar seviyesinin uzun vadede Ethereum tarafında kesinlikle ve kesinlikle kırılımını görmememiz gerektiğini düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar burada bu seviyeyi yakından takip edelim. Bizim için 1250 dolar seviyesi çok önemli bir destek bölgesi ve bu destek bölgesinin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini bilelim. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde 1830 dolar bandının üzerine doğru bir atılım gelmesi gerektiği ile ilgili de sizlere bunu söylemiş olayım. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak bizlere altcoin'lerde ne bekliyor? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Evet arkadaşlar, genel olarak altcoin'ler tarafında, yani Total 2 tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere Total 2 tarafında bakın 600 puan seviyesinin çok ama çok önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Ve açıkçası altcoin'ler bu bölge üzerinde tutunmaya devam ettiği sürece bu altcoin'lerde gücü de beraberinde getirecektir demiştim ve gördüğünüz üzere altcoin'ler hala pozitif durmaya devam ediyor. Bakın arkadaşlar, bizim altcoin'lerin hala pozitif durmasını istiyorsak bence burada Total 2 tarafında şu bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz gerek. Bakın 600 puan seviyesinin altına doğru ben açıkçası Total 2 tarafında bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Eğer bu seviyenin altına doğru bir kırılım görürsek Total 2 tarafında, yani genel olarak altcoin'ler tarafında, bu bizim için ne yazık ki pek pozitif karşılanmayacaktır arkadaşlar. O yüzden bu seviyeyi yakından takip ediyoruz ve yukarı yönlü hareketlerde eğer biz altcoin'lerin daha da güçlü duracağını düşünüyorsak 680 puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılıma ihtiyacımız var. Bakın zaten buradaki yükseliş gelmeden önce sizlere bu gri kutunun çok önemli bir destek bölgesi halinde çalışacağını söylemiştim ve bu altcoin'lere çok pozitif yansıdığını görüyoruz.
Yani o yüzden burada kısa vadede altcoin'lerin hala pozitif durmasını istiyorsak bence 600 puan seviyesinin kaybedilmemesi gerek ve yukarı yönlü hareketlerde de 680 puan seviyesinin üzerine doğru bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu ben kendi adıma düşünüyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak bizler için dünya piyasaları S&P 500 endeksi ve ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S&P 500 endeksi bizim için neden önemli? S&P 500 endeksi açıkçası ABD'nin ilk 500 şirketini kapsayan endeks ve Bitcoin'e korelasyon oranları çok yüksek. Yani Bitcoin'e birbirlerine benzer hareket etme oranları inanılmaz yüksek diye sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Ve burada S&P 500 endeksine baktığımızda şu anlık çok ama çok önemli bir direnç lokasyonunda işlem görmeye devam ediyor. Bakın arkadaşlar, bizim burada S&P 500 endeksi tarafında 4200 puan seviyesi üzerine doğru bir kırılım görmemiz açıkçası benim açımdan çok pozitif karşılanacak bir durum olacaktır. Hem Bitcoin için hem de genel olarak dünya piyasaları için S&P 500 endeksi tarafında 4200 puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım görme ihtimalimiz yüksek. Yani bunu görürsek eğer bu hem kriptoyu rahatlatacaktır hem de ABD piyasalarını rahatlatacaktır. Ama aşağı yönlü hareketlerde burada 3900 puan seviyesinin altına doğru ben açıkçası kesinlikle ve kesinlikle bir kırılım görmek istemiyorum. Yani 3600 puan seviyesini yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar ve o bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz gerek. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Şu an dolar endeksinin çok ama çok önemli bir destek bölgesinde olduğunu ben açıkçası görüyorum. Bakın dolar endeksi kendine burada bir yatay kanal oluşturmuştu ve sonra bu yatay kanalın üzerine attı ve şu an baktığımızda dolar endeksi önemli bir destek bölgesinde işlem görmeye devam ediyor. Şimdi arkadaşlar dolar endeksi düşerse bu genel olarak Bitcoin'i rahatlatır. Dolar endeksi yükselirse bu genel olarak Bitcoin'i açıkçası pek pozitif etkilemez. Bunu da net bir şekilde sizlere söyleyeyim. Şimdi dolar endeksi çok önemli bir destek bölgesinde. Bakın bunu görüyoruz. Dolar endeksi çok önemli bir destek bölgesinde. Biz eğer burada bu mor seviyenin altına doğru bir kırılım sergilersek, yani 105.046 puan seviyesinin altına doğru dolar endeksi tarafında bir kırılım sergileyebilirsek bu açıkçası bizler için çok pozitif karşılanacak bir durum olacaktır. Ve akabinde hem kripto para piyasası olmak üzere hem de ABD piyasaları bununla birlikte pozitif bir momentuma sahip olacaktır. Ama eğer olur da dolar endeksi yukarı yönlü hareketlerde 107 puan seviyesinin üzerine doğru atarsa bu bizler için pek pozitif karşılanmaz ve açıkçası hem kriptoya hem de ABD piyasalarına akabinde bir satıcı baskısı getirir. Yani o yüzden bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli.
Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadar. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerinden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.